Evet efendim, Merkez Ankara gündeme devam ediyoruz ve gündemde bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Önemli bir konuğumuz var, Sayın Bekir Akdeniz, eğitimci yazar. Kendisi Görmem İçin Sen Varsın projesinin koordinatörlüğünü yürütüyor. Radyo Anadolu FM'de Işığı Karanlıkta Görenler program yapımcısı ve sunucusu. Hoş geldiniz Sayın Bekir Akdeniz.
Hoş bulduk Ahmet Bey. Teşekkür ederim.
Dünya 3 Aralık Engeller Gününüz de kutlu olsun efendim.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah daha iyi şartlarda yaşama şansını elde edersiniz.
İnşallah. İnşallah Ahmet Bey.
Evet, Bekir Bey, şimdi tabii engellerimizin bugünkü durumunu, şu hali hazırda 2020 dediğimiz 21. yüzyıl dönemindeki durumu konuşabilir miyiz sizinle? Şu anda ne durumdayız tüm engel dallarıyla itibarıyla?
Elbette sorunuza cevap vermeden önce buraya gelmemizde araç desteği sağlayan Bahşılı Kaymakamı Sayın Bekir Yalçın'a çok teşekkür ediyorum. Kaptanımız Ünal Bey'e de. Ve size, Aydın Bey'e, Kanal 5 ailesine, Aydın Tufan Bey'e bu özel günde bizi konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Aydın Tufan'a tabii ki.
Bir kez daha görüldü ki Kanal 5 bir engelli dostudur. Teşekkür ediyorum.
Evet.
Bizi izleyen bütün dostlarımıza da engelsiz bir hayat diliyorum. Çünkü herkes bir engelli adaydır. Ahmet Bey, son yıllarda engellilerle ilgili hakikaten baya bir çalışmalar yapıldı. Mesela 2005 yılına kadar Türkiye'mizde bir engeller yasası yoktu.
Evet.
5378 sayılı yasa 2005 yılında çıktı.
Bu çok önemli, çok yeni.
Örneğin, tabii yani işte genelgelerle efendim vesairelerle yürütülüyordu. Fakat şu var, mesela yıllar öncesine kadar istihdam konusunda efendim görme engelliler bilhassa öğretmen sayısı çok azdı. Yok denecek kadar azdı.
Evet.
Şu anda yüzlerce öğretmenimiz var. Şimdi Ahmet Bey, hiçbir yasa kanun mükemmel değildir.
Evet.
Engelleri yasamız var, kanunlarımız var destekleyen. Fakat mesele ne? Uygulamada sıkıntı yaşıyoruz.
İnsanların kafasında engel olmaktan çıkmaları lazım kendilerinin, değil mi efendim?
Kesinlikle. Yani şimdi biz diyoruz ki biz zaten imtihanda olduğumuzun şuurundayız. Müslüman olarak o konuda sıkıntı yok. Lütfen bize acımayın, bizi tebrik edin, belki de takdir edin. Değil mi?
Evet.
Çünkü şuna baktığımız zaman hakikaten herkes bir engelli adaydır. Ben 25-26 yaşına kadar gören birisiydim. Sonradan gözlerimi kaybettim.
Evet. Hatta şu meşhur sinemaya konu olan hem işitme hem de görme engelli önemli yazarımızı da buradan bir kez daha ifade edelim dünya çapında.
Helen Keller'den bahsediyorsunuz değil mi?
Evet, evet. Evet, Helen Keller'dan tabii ki.
Evet, şimdi hakikaten ben onun hayatını okudum. Üç gün görebilseydim diye bir kitabı var.
Evet.
Dolayısıyla Ahmet Bey, peki bu Helen Keller nasıl başarmış bunları? İşte 5 tane dil öğrenmiş. Efendim birçok fahri doktora ünvanı var. Onlarca kitap yazmış.
Evet.
Nasıl öğrenmiş bunları? Görmüyor, işitmiyor, konuşamıyor. Elbette ki dokunarak.
Buradan hemen şunu da soralım mı Sayın Bekir Akdeniz?
Evet.
Bugün örneğin hastanelerimizin önemli bir gelişim sağladığını söylüyoruz. Bir hastane bir engelli gittiğinde görme engelliye yol göstermek için, işitme konuşma engelliye iletişim kurmasını sağlamak için, ortopedik engelliye artık engelleri aşabilmesini sağlamak için mihmandarlar, yol göstericiler hastanelerde hazır var mı yoksa burada eksiklik var mı?
Hı hı. Şimdi eksiklik var. Niye var? Ben gözlerimi kaybettikten sonra şöyle bir baktım. Durumu kabullendikten sonra, çünkü durumunu kabullenmesen başkasına kabul ettiremezsin Ahmet Bey.
Evet. Cemil Meriç. Evet.
Tabii tabii. Ve insanlar iyi niyetli de olsa fakat bizleri tanımıyorlar. Tanımadıkları için de empati de yapamıyorlar. Biz ne diyoruz? Cemil Meriç, büyük mütefekkir, 38 yaşında gözlerini kaybediyor Ahmet Bey.
Evet. Evet.
Ve çok önemli bir sözü var. Diyor ki samimi olmak lazım. Çünkü samimiyetin dilini körler görür, sağırlar bile işitir.
Evet.
Yani insanların bize karşı samimi olmalarını istiyoruz.
Şunu hemen belirtelim, izleyicilerimiz de bilsinler. Başta bizim Türkiye Büyük Millet Meclisi olmak üzere önemli gizli toplantılarda kavaslar, hizmetliler, işitme konuşma engellilerden konulur ki içerideki konuşmalar duyulmasın diye.
Evet. Doymaz. Evet.
Yani ne kadar da aslında gerekli olduğunu buradan ifade etmek istiyoruz bir kez daha.
Şimdi çok önemli. Şimdi dolayısıyla mesela hastaneye gittiğimiz zaman Doktorundan hasta bakıcısına, hemşiresine kadar, güvenlik korumasına kadar insanlar bizi tanımadıkları için bize nasıl yardım edeceklerini bilmiyorlar. Örneğin bir görme engelliyle nasıl tokalaşılır?
Evet.
Elini uzattığı zaman eli havada kalacaktır, değil mi?
Tabii doğal olarak çünkü.
Görmüyorum. Fakat biz sese dayalı yaşadığımız için işaretimiz şu Ahmet Bey.
Evet.
Basit.
O zaman biz de yapıyoruz. Buradan da Kanal 5 ve tüm izleyicilere söylüyoruz.
Aynen öyle. Şimdi <laughs> doğru. Yani
Görme engellilerle irtibat kurmak için ilk yapacağımız bu.
evet. Yani bu işareti işittiğimiz zaman anlıyoruz ki karşımızdaki bizimle tokalaşmak istiyor.
Evet, merhaba diyor. Evet.
Tabii bu çok önemli. Yoksa eli havada kalacaktır. Bunu birçok insan bilmiyor. Hakikaten. Şimdi peki ne yapmak gerekiyor? Anlatmak gerekiyor.
Evet. Biliyor musunuz İslam'ı ve Allah'ı ilk defa Diyanet İşleri Başkanlığımız bu son 10 senede işitme konuşma engellileri anlatmaya başladı. Daha önce onlara karşı yapılan hiçbir hizmet yoktu. Hutbeler de onların dilinde ifade ediliyor.
Kesinlikle şimdi Ahmet Bey, hani yiğidi öldür hakkını da ver demişler ya. Sayın Cumhurbaşkanımız İstanbul'da belediye başkanı olduğu zaman ben İstanbul'daydım. Ben aslen Malatyalıyım.
Evet.
Fakat hayatım İstanbul'da geçti.
O zaman At Pazarı'nda Pötürgeliler Derneği'ni de bilirsiniz.
<laughs>
Vakfı da bilirsiniz.
Elbette.
Evet.
Dolayısıyla son 10 senedir de Kırıkkale'de ikamet ediyorum.
Malatya İstanbul'a selam olsun o zaman tabii ki.
Çok selam gönder değerli dostlarımıza, bizi seyreden dostlarımıza.
At Pazarı. Evet, hakikaten Sayın Cumhurbaşkanımız belediye başkanı iken yakından yaşadınız o zaman. İlk defa engelliler muhatap buldu.
Kesinlikle bakınız eski Tophane var.
Evet.
Orayı eski adıyla Özürler Müdürlüğü yaptı.
Tophane'yi, evet.
Tabii. Peki başına kimi getirdi Ahmet Bey?
Kim efendim?
Görme engelli Lokman Ayva'yı.
Ha, Lokman Ayva tabii ki. Evet, o dönemde
Lokman Ayva'yı getirdi. Şimdi dolayısıyla iki dönemde Lokman Bey milletvekilliği yaptı ve 2005 yılında görme engelliler yani 5378'li yasamızın çıkmasında da büyük rolü vardır Lokman Bey'e.
milletvekilliği yaptı. Buradan hürmetlerimizi iletiyoruz Sayın Ayva'ya.
Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Bakınız, peki dinimiz engelliye nasıl bakıyor? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam, hepimiz Müslümanız. Biliyorsunuz Abese suresinin inmesine vesile olan büyük bir sahabi var.
Evet.
Abdullah İbni Mektum.
Evet.
Ve hafızdır, müezzindir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Medine dışına çıktığı zaman vekil olarak kimi bırakıyor yerine Ahmet Bey?
Evet.
Abdullah İbni Mektum bırakıyor. Ya bu görme engellidir. Bunda ne köy olur ne kasaba olur demiyor. Onun aklına, ferasetine güveniyor.
Ahmet Bey, Stephen Hawking yatalaktı değil mi?
Evet.
Konuşamıyordu da.
Evet.
Fakat aklı başındaydı. Ve diyor ki aklı başında olan, yani
O da sonradan engelli olmuş bir insandır. Onu da belirteyim.
elbette elbette ve büyük çalışmalarını yaparken yatalaktı, konuşamıyordu.
Evet. Bu arada Türk tarihinin en önemli isimlerinden biri Ziya Nur Aksun'u da ifade edelim. Onun da bir hakikaten kız kardeşinin büyük çabasıyla Türk tarihine yazdığı kitapları da ifade edelim.
Evet. Kesinlikle. Yani hülasa şunu diyelim ki evet, bedende engel olmaz. Engel yüreklerdedir, zihinlerdedir. Ahmet Bey, gören göze karanlık perde olmaz. Görmek istemeyen göze ışık ne yapsın?
Tabii ki.
Herkes bakar.
Bu bugünkü bir haberi size tekrar paylaşalım. İlk bölümdeydi. Bir gazimiz işte iki ayağını kaybetmiş.
Evet.
Nişanlısı ben onun ayaklarına değil kalbine aşık oldum diyor.
İşte tebrik ederim, takdir ederim. Çünkü şu var. Hakikaten bedende engel olmaz. Engel yüreklerdedir, zihinlerdedir. Etrafımızda bir sürü efendim sapasağlam görünen insan var. Ama bizim yapabildiklerimizi yapamıyorlar. Ahmet Bey, ben sosyal medyayı çok kullanabiliyorum. Herkes kullanamıyor.
Haberi yok.
Radyo, evet.
Şöyle kaçıyor. Diyor ki ne gereği var? O zaman mutfaktaki bıçakla sen cinayet de işleyebilirsin.
<laughs> Şimdi hiç alakası yok, abesle iştigaldir. 5 sene aşkındır Radyo Anadolu FM'de Işığı Karanlıkta Görenler diye bir program yapıyorum. Şimdi program yaparken önümde not falan yok, kağıt, kalem yok. Ne varsa <laughs> efendim şu kafada var. Dolayısıyla
Yeri gelmişken analım mı efendim? Müjdat Gezen'i severseniz sevmezsiniz ama Türk sanat müziğimiz öyle berbat bir duruma gelmişti ki erkek ve Türk sanat müziği diye Adnan Şenses'e ödül vermişti.
evet,
Çünkü çok kötü örnek sanatçılar vardı. Maalesef bir takım işlere kalkan işte ahlaki olarak ve ama bu alanda bir isim var.
kesinlikle aynen öyle.
Çok bilinmiyor. Daha doğrusu biliniyor da anlatılmıyor. Kani Karaca'nın herhalde eğitim ve sesin üzerine isim yoktur.
Şimdi müthiş Allah bir ses vermişti.
Evet.
Bir hafıza vermişti. Şimdi Ahmet Bey, bunun yurt dışında, yurt içinde onlarcasını sayabiliriz. Evet. Bunlar engelleri aşan insanlar. Mesela bana seminerlerde soruyorlar. Gözleriniz şimdi açılsa neyi görmek istersiniz? Hani ben 25-26 sene gören birisiydim.
Evet.
Ben samimiyetle şu cevabı veriyorum.
Evet, şu anda gördüklerimi o zaman görememişim. Samimi söylüyorum. Niye? Görüyorken mutat olarak bir işim vardı. Yani belki de monoton bir hayat yaşıyordum. Fakat şu anda gayet aktif ve çok huzurlu, çok mutlu bir insanım. Benim eşim de görme engelli.
Evet, evet.
Dediler ki, teşekkür ediyorum.
Hürmetlerimizi iletelim kendisine.
Yani sakın evlenmeyin. Niye? Şimdi evlenirseniz zor olur, size kim bakar? <laughs> Ya şu anda bizim evde bir yardımcımız falan yok. Her şeyi kendimiz yapıyoruz. Sakın çocuk da olmasın. Elinizden öper. Şu anda 8 yaşında bir oğlumuz var, Mücahit.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ediyorum. Yani engelleri aşıyoruz. Yeter ki lütfen engel olmayın.
Bu tam burada şu konuyu özellikle vurgulamak istiyoruz. Hürriyet Ankara'da yapmış. Engellerin yürüdüğü yolların üzerine hem kaldırımda hem de inme bariyerlerinin önüne araba park ediyorlar. Bunun ciddi cezası artmalı. Örnek vermek istiyorum. Bir ay otopark cezası ve misliyle para cezası herhalde akıl başına getirir bazılarını.
Şimdi Ahmet Bey, eğitim çok önemli. Gerçekten çok önemli. Yani engelli tanımak, onlarla ilgili bilgi sahibi olabilmek için belki de anaokulundan başlayarak, çünkü Batı bunu böyle yapıyor. Tanıtmak, anlatmak gerekiyor.
Barış Manço'dan hemen örnek verelim. Barış Manço işitme konuşma engeller için parmaklarına yüzük takmıştır ve işaret dilini öğrenmiştir.
Evet.
Çok düzgün buldunuz. MI5'in başına geçen bir önceki İngiltere'nin Ankara Büyükelçisi'nin eşi görme engelli hanımefendi, kaleyi biz Ankaralılar, gönül gözüyle göremeyen Ankaralılar kaleyi bilmezken o özel eğitilmiş bir köpeğiyle gezmişti. Bu köpek konusunda ne durumdayız? Burada nasıl edinilebilir?
Şimdi Ahmet Bey, şu var bakın. Hayvanların hepsi hassastır.
Evet efendim.
Çünkü Allah-u Teala bütün mahlukatı eşref-i mahluk olan insanların emrine vermiştir, değil mi?
Evet.
Şimdi ben köylü çocuğuyum. Malatya Kale Erdemli köyünde dünyaya geldim. Şimdi köpekler çok hassas ve çok sadıklar, çok dostlar. Ben inanıyorum ki hakikaten eğitilmiş bir köpek bir görme engellinin eli ayağı olabilir, gözü olabilir.
Türkiye'de bu ne durumda? Bundan bahseder misiniz biraz?
Şimdi Türkiye'de çok az, sayısı çok az gerçekten. Bunun geliştirilmesi gerekiyor belki de.
Buradan Veteriner Hekimler Birliği'ne, hayvan dostlarına da seslenelim o zaman.
Elbette. Dolayısıyla bu içinde efendim daha hassas olan cins hayvanlar vardır. Onları bulup Eğitmek gerekiyor.
Buradan hemen şunu da söyleyelim. Az kaldığı için biraz hızlı gidiyoruz gündem olduğu için.
Evet.
Birçok bedensel engelliyle ilgili basketbol takımları var özellikle. Sapasağlam olup da televizyon kumandasını kaldıramayan insanlar varken tekerlekli basketbol milli takımları da son derece başarılı. Buradan da ifade edelim.
Şimdi onlara yüreğine teşekkür ediyorum. Hakikaten ferasetlerine teşekkür ediyorum. Ahmet Bey, imkan verildiği zaman emin olun birçok insan aşılamaz denilen engeller aşabiliyor. Bunu toplumda yaşıyoruz. Bunu biliyoruz. Evet, ilk başta engelli durumuna düşen insanlar elbette ki bir sıkıntı yaşayabiliyor. Düşünebiliyor musun? Her şeyi görüyorsunuz ve bir anda göremez hale geliyorsunuz. Dün de bir programdaydım. Sunucu bayan dedi ki ben işte yarın görme engelli konuklarım olacak. Ben kendi kendime bir empati yapayım. Yani gözlerimi kapattım evde. Evin içinde şöyle bir dolaşmak istedim. Bekir Bey dedi, perişan oldum. Başımı bir yere çarptım, bacağımı bir yere çarptım. Ya dedi, nasıl yaşıyorsunuz? Ben dedim, görmediğimin farkında değilim ki. <laughs> Görmediğimin farkında değilim. Yani kızı sormuş, yani karanlıkta korkarlar mı? Ben <laughs> şöyle cevap verdim. Gözümü görmediği hiçbir şeyde korkmam. <laughs> Dolayısıyla şu var.
Bu son derece önemli. Şöyle bitirelim mi Sayın Bekir Akdeniz?
Evet.
Teknik yönetimden de artık son dakika dedi.
Öyle mi? Zaman çok çabuk geçti, evet.
Evet, öyle gündem programı.
Hı hı.
Anne babalara seslenelim ve o akrabalara seslenelim. Engelli bir birey doğduğunda nasıl davransınlar ve neler yapsınlar günümüz?
Şimdi lütfen biz biliyoruz, bazılarını da tanıyoruz. Engelli çocuklar olabilir, eşi olabilir. Herkes bir engelli adayıdır diyoruz ya. Evet. Herkes bir engelli adayı gerçekten. Yapılan araştırmalar da bunu gösteriyor. Lütfen çocuğunuzu dışlamayın. Ötekileştirmeyin. Eğitim kurumlarına verin ve göreceksiniz engellerin nasıl aşıldığını. Çünkü bir engelli insana acıdığınız zaman onun özgüvenini yitirmesine sebep olursunuz. Bir engellinin, her alandaki engelli diyebiliriz, özgüveni olması gerekiyor. Örneğin bir görme engelli sabırlı olmasa yaşayamaz.
Evet efendim.
Cesaretli olmasa dışarıya adım atamaz ve azimli olmasa engelleri aşamaz. Lütfen engelinizi ne yapacaksınız? Kabulleneceksiniz. Biz özel insanlarız. Çünkü netice olarak imtihandayız. İmtihanın sonunda Her karanlığın sonunda bir aydınlık olduğu gibi bir mükafat var mı? Elbette ki var.
Şöyle bitirelim mi? Sevgi engelli olmayalım, değil mi? Sevgi engelli insanlarla hiçbir şey yapamıyoruz. Şu andaki birçok diziler, çalışmalar da onu gösteriyor aslında.
Kesinlikle. Şimdi şu var, birbirini seven insanlar için engelleri aşmak tatlı bir tebessümden ibarettir. Çünkü en büyük engel sevgisizliktir. Bu arada Ahmet Bey 2009 yılında İstanbul Reşitpaşa Emirgan'da eğitim alırken Fransız yönetmen geldiler. Dünyada ilk defa kısa metrajlı bir film çektik. Nasıl çektik? Senaryo yazan görme engelli, yönetmen görme engelli ve oyuncular görme engellilerden oluşuyor. Hakikaten çok harika bir çalışmaydı. Empati diye kısa metrajlı bir film çektik ve uygulamaya da girdi.
Evet, bunu ifade ederek son bitirelim. Sizin söylediğiniz gibi buradan tüm izleyicilerimize de seslenelim. Bir görme engelliyle herhangi bir yerde konuşmak istiyorsanız el uzatmıyorsunuz. Çünkü göremez ama şunu yapıyoruz.
Şu işaret. Evet.
Evet.
Ve son olarak şunu eklemek istiyorum. Lütfen değerli dostlar, mutlaka bir engelli dostunuz olsun. Ne öğreneceksiniz ondan? Sabrı, cesareti ve azime. Sabır, cesaret, azim olduktan sonra Ferhat gibi dağları delebilirsiniz evvelallah. Ahmet Bey, sanıyorum programın sonuna geldik değil mi?
Evet, bitti efendim, hatta bitti.
Efendim, başta zat halinize, Aydın Tufan Bey ve Kanal 5 ailesine bu özel günde bizi misafir ettiği için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bizleri dinleyen ve izleyen bütün dostlarımıza teşekkür ediyoruz ve engelsiz bir hayat diliyorum. Tekrar teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Sağ olun efendim. Efendim Bekir Akdeniz'le beraberdik. Bir kez daha tüm engelli vatandaşlarımıza seslenmek istiyoruz. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde engelsizsiniz, engelsizsiniz meselesi çok önemli. Birlikte Türkiye'yiz. Hoşça kalın, hoşça bakın zatınıza.